Öncelikle hepinize arkadaşlar Türk Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Ben Arda Sürekli Minecraft Pocket Edition'da Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet ama yanımda biri var. Kim bilin bakalım. Konuşsana.
Ankara, Ankara.
Han kanal yok arkadaşlar. Kardeşim arkadaşlar Survival serimizde arkadaşlar. Kardeşim gelecek.
Arkadaşlar benim sesim Ankara'ya benzemiyor bakın.
<laughs> Hiç benzemiyor. Hiç benzemiyor.
Hiç de benzemiyor bak.
Tamam sus, bak bu videoyu bozma, tamam mı?
Aynı bir tane Baturay'a benziyor. Enes Batur.
Tamam.
Onu izlemeyin arkadaşlar. Bok eder.
Tamam hadi gir. Servere girsene.
Girdi.
Değil mi? Ben niye sence girdi, gir... Ha tamam, Steve oyuna katıldı. Yazmış falan. Biraz oradan dümdüz şu tarafa doğru ilerle. Tamam şu tarafa doğru ilerle.
Oyunum kasıyor.
Çok feci kasıyor. Bekle ben gelip sana vurayım da güzel. Arkadaşlar.
Ha tamam bu taraf.
Evet o tarafa doğru bak, köy var çünkü orada. Hatta ben seni gördüm bile. Yok lan köylüymüş o. Ha tamam şimdi seni gördüm. Şurada arkadaşlar.
Şu koyunlar.
Gel gel. Yok lan ben de.
Oynatlar arkadaş.
Attı mı? Hadi.
Senin zırhın neydi lan? Göster bana.
Ayrın. Neyse sen olmadan çekeyim videoyu da. Şaka şaka. Ver, versence ben Minecraft'ı bir yenileyim. Arkadaşlar beş dakika ben şu kardeşim.
Arkadaşlar ben oynamayacağım Minecraft.
Arkadaşlar değil mi? Ben yenileyip geliyorum. Arkadaşlar şimdi ben kardeşimin Minecraft'ını yeniledim. Serverlerin hepsi de gitti. Bizim de arkadaşlar bizim bir tane serverimiz var. Çok güzel. Aa, çok güzel bir survival serimiz var. Dedim ki keşke silmeseydim.
Niye sinirleniyor? Herhalde mi diyeceğim.
<laughs> Ciddi aldın mı lan? Arkadaşlar şimdi anlayamadım. Gözlerini de kapatmış.
<laughs> Ağlamıyorum lan.
Hadi hadi boşver. Tamam ben de gerçek sandım lan. Ya.
E ben onun hemence gözüktü.
Bu arada demir yok ya, çok kötü.
Bana demir zırhını versene.
<laughs> Tamam bekle o zaman. Kask senin olur.
<laughs>
Ayak. Kask ve ayaklığı sana veririm.
E kask üstü bana.
Evet.
Ben
Evet, ikisi, hepsi de aynı dolduruyor ki yani bir fark değişmiyor.
hemen bundan.
Hadi gel bak bir, videoyu bir kere başladık mı bırakmam. Al şu rayları da sana vereyim.
Ray bana hiçbir tane bir şey yaramaz Ray bile.
Al balta vereyim, ray veririm. Bir de odun veririm. Okey.
Ya bana ne? Tamam tamam. Zıplayarak kay bak koş hızlı gelirsin köyüne.
Gidiyorum. Gidiyorum. Sen bu arada yanlış tarafa gidiyorsun herhalde.
Yo. Bak köy.
Ha, tamam.
Ha tamam sana geliyorsun.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar.
Lan tamam. <gasps> Allah belanı versin. Creeper var.
Ha.
Abi ben şimdi.
Ay! Hoş!
Sen gelme gelme.
Aşağıya düştü.
Abi gelme gelme şimdi Creeper falan patlatacaksın köyde. Hay patlama. Ananı satayım.
Arkadaşlar abimin ev patladı.
Ananı.
Senin evin mi?
Herhalde benimdi. Gitti ev gitti.
Hayırlı olsun.
Sağ ol baba. Sağ ol Rıza baba. Abi evim gitti. Ha yok lan burası benim. Abi şimdi bu ev komple kapalıdı. Diğer bölümden hatırlarsınız. Burada köylüler kıyamet kopsa.
Demir! Demir!
Hı. Bekle.
Arkadaşlar çıkıyorum ben bölümden.
Niye?
Sinir oldum.
Çok mu kasıyor? Çık bir gelsen de.
Evet tamam ama
Today, Adam's office has become a battlefield.
Allah bela ödüm patladı.
His Football Association.
Aha oyun çıkardı beni.
Ha tamam. İyi. Ben hatta girme bekle ben bir yatayım sabah olsun da. Allah Allah. Lan reklam çıkma.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi orada biri çıkıyor.
Handaşlar değil mi lan sen de manyak oldum handaşlar handaşlar handaşlar.
Art
Kankamdan da on, on, on demesini hiç sevmiyorum. Ömer ya da çıkma ya tamam. Evime gel gel. Önde bal kabakları var.
Bana ne gördüm ben?
Tamam hadi hadi. Hadi hadi bak evimin önüne gel. O demirleri daha sonra kazarız.
Aa.
Hadi hadi. Evimin önünde bal kabakları var. Oo.
Aa bırak köylü gelmiş.
Ya hadi ha ya hayır hayır hayır.
Konuşacağım onunla. Onun saç.
Hadi hızlı olman lazım. Her yerde creeper var.
Lan nerede? Köy nerede?
Bak orada önde bal kabakları onlar benim. Bu arada elim tekrardan diğer bölümdeki.
Creeper geliyor.
Hadi hadi sen de hızlı hızlı.
Hop. Öldüm.
Abi senin oyun çok kasıyor ya. Hadi hadi.
Arkadaşlar ölüyor.
Bak kaç kaç ben oyunu başçılığı alıyorum.
Kaçamıyorum.
Sinekler değil. Video saçın değil oyun.
Lan ölüyorum arkadaşlar.
Hayatta kalma da zor.
Zincir zırhlı zombi.
Tamam.
Oynattı.
Barışçılı aldım. Tamam bir daha dene olmaz. Hayır. Oyun patla.
Arkadaşlar fena bir tam kapışmaydı.
Crazy Craft.
Arkadaşlar fena kapıştık. İskelet bana yardım ediyordu.
Heh düzeldi.
Abi.
Düzelmedi elim.
Abi özellikle şey. İskelet bana yardım et.
Hı.
Ok bana hiç bile değmedi.
Birkaç çizgi oyuncu.
Ama bu arada uyuyorum, sen gel. Gelme. Ha, tamam.
<laughs>
Gündüz oldu bile.
Abi. Handaşlarla niye konuşmuyor?
Canım kardeşim bak, handaşlar deme. Arkadaşlar sinir oldum. Handaşlar, handaşlar. Yani de Han abi yani seviyorum ya. Yani
Ama bu Han abiye bir kere salak demiş.
sinir oldum ki.
Arkadaşlar bende bütün her yer bembeyaz.
Arkadaşlar dünkü dediğimi yapacağım. Yaratıcıyı alıp tablo alacağım.
Nın, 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 nın,
Tablo nerede bulunuyor? Buraya değil mi?
nın, nın. Abi bana yatak ver, vagon ver.
Sen benim, hayır sen benim yatağımı al da vagonu veremem. Sen benim kendi yatağımı al. Ha, tablo.
Hmm. Abi kendime koltuk yapacağım.
Hayır ben kendim yaptım.
<laughs>
Hmm. Arkadaşlar tekrardan tablo.
Yatağımı aldım.
Tamam sadece yatağımı al.
Oynattı arkadaşlar.
O zaman arkadaşlar hmm, maalesef kardeşim. O zaman ben odaya gidiyorum.
Oynata tabii mecbur arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bu hadi görüşürüz Sancar. Sonuna kadar oyna, tamam mı?
Ne?
Şey işte, işte istediğim bir oyunu tablet oyunu oyunu oyna tabletinden. Arkadaşlar maalesef kardeşim gelemedi. Bunun için çok özür diliyorum. Evet ama içimde bir his var. Bu videoyu bir şey bozacak. İnterneti kapatayım. Multiplayer olmayacağı için. Kendisi de video çekmeye çalışıyor. Çocuk ne zaman akıllanacak? Lan! Üf, abi ya. Ya kırıl sen de. Arkadaşlar biraz sonra şimdi ben bir montaj yapacağım. Sesimi montaj yapmayacağım da bir şarkıyı ben söyleyeceğim. <laughs> İnterneti kapattım, interneti. Türk oyuncu. Öyle deme lan, anneme diyorum. Şimdi arkadaşlar kıymetini bilemedim, bilemedim, bilemedim. Seni nasıl çözemedim, çözemedim. Bir gün resmini indirdim duvardan. Duvar ağladı, ben ağladım.